Da yeni kanal görüntüleme cihazımızı test edecek. Hayırlısıyla ilk cihazımızı Mehmet abiye teslim edeceğiz.
Haydi bismillah.
Şu an sanal yapmış olduğumuz kumaş kaçağını
Bak, görüntünün netliğine.
görüyorsunuz.
Bütün yazılar okunuyor.
Yani gayet güzel ve başarılı görüyorsunuz. Ustamız gönderiyor.
Dirsekten geçti.
Kapalı dirseklerden rahat bir şekilde geçiyor değil mi ustam?
Aynen öyle. Şimdi diğer dirseğimize geçiyoruz. Şimdi dirseğe gelince biraz sert vurman gerekir. Çünkü karşı tarafa rahat geçmesi için.
Evet.
Bak, bütün yazılarımız da okunuyor.
Cihazımız 20 metre olup 30-40 metre isteğe göre yapılır. Kablo kalınlığı 5 milim.
Üçüncü dirseğe geldik. Üçüncü dirsekten de geçtik. Cam gibi gösteriyor içeriği.
Yani görmüş olduğunuz gibi yazılar dahi şu an en son dışarıya çıktık.
Dışarıya çıktık. Şu boşluğuna.
Usta nasıl kamerayı saldığında rahat bir şekilde saldığında?
Rahat bir şekilde geçiyor. Kablonun ince olması bir alternatif herhalde bunlardan geçmesi için.
Evet, kalın olduğu zaman dirseklerde biraz elliklerde zorlanma oluyor.
Görüntü kalitesi gayet güzel. En güzeli hepsi bir kutuda olması. Ekstra bir kutu yok.
Yani kablomuz makinenin içine geniş bir şekilde burada kullanma kılavuzları da var.
Geri gelirken de rahat bir şekilde geliyor zaten.
İngilizce ve Türkçe. Bu kameramızı hem boru tesisatında kullanabilirsiniz, hem kuyuda kullanabilirsiniz, hem de
Görüntünün netliğine baksana abi.
define merakı olan arkadaşlar gördüğünüz gibi define bile test eder.
Topladıktan sonra da yerine geçiriyoruz. Bu kadar işte.
Hayırlı olsun Mehmet Usta.
Sağ olasın.